Ani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bybit stop loss koyma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Bybit içerisinde stop loss fiyatı belirleyin. Bu pozisyonunuzun ne zaman kapatılacağını belirten fiyattır. Eğer piyasa fiyatı bu seviyeye ulaşırsa e, buradaki pozisyonunuz otomatik olarak kapatılacaktır. Yani Bybit'te e, stop loss koymak istiyorsanız sadece burada fiyat belirlemeniz gerekiyor. E, stop loss aslında e, burada işte e, zararı durdur demek anlamına da geliyor. Yani sizin belli seviyeye geldiğinde e, stop loss sayesinde e, o fiyattan satılacaktır. Yani pozisyonda kapatılmış olacaktır. E, piyasa fiyatının bu seviyeye geldiği takdirde stop loss'un devreye gireceğini sizlere söyleyelim. Sadece burada stop loss belli kısmından stop loss'u koyabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.